Cuma gecesi haftada bir var. Haftada bir olduğu için çok büyük bir hazinemiz var yani. Sıkışan, sıkılan, af olmak isteyen, tesbih namazı kılmak isteyen, efendim hacet namazı kılmak isteyen, Yusuf Aleyhisselam'ın, Yakup Aleyhisselam'ın kardeşleri kuyuya attıktan sonra geldiler, baba bizim için Allah'tan mağfiret talep et, biz inna kunnâ hâtîn, biz çok yanlış ettik falan. E, dedi, sevfe estağfiru lekum Rabbi. Yakında sizin için Rabbimden af isteyeceğim dedi ve istedi. Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Tirmizi hadisinde geçer. Niçin yakında dedi? Cuma gecesinin seher vaktini bekledi. Yakup Aleyhisselam koca peygamber Cuma gecesi seher vakti. Şimdi imsaktan işte bir buçuk saat, iki saat evvel seher vakti ne zamandır? Geceyi altıya bölersen son altıda biridir. Akşam ezanıyla, güneş batmasıyla gece girer, imsakla gece çıkar. Bunu altıya böldüğün zaman son altıda biri seher vaktidir. Yani takvim devamlı değişir, yaza gelir, güze gelir, kışa gelir ama mesele değişmez. Son altıda biridir. Tabi gece uzun olunca biraz yarım saat, bir saat o seher vakti de artmış olur. Ama vel müstağfirine bil eshar. Seherlerde af isteyenleri methediyor Mevla. Onun için bu gecede seherde uyanık oluruz inşallah. Efendim, yarın da iş günü. Aslında bu gecelerin ertesi günlerini tatil etmeleri lazım. Ama ben teklif veriyorum ikide bir meclise yani. Teklif vermek bedava, ben veriyorum yani. Vardır bunun da bir sırrı hikmeti. Bir şeyler çıkar ileride inşallah. Ya. E çünkü adam sabaha kadar ibadet ediyor, edecek. Efendim, vatana millete dua edecek, askere polise dua edecek. Değil mi? E tabii ki öbürleri de tembelliğinden, o da keyfinde yatacak aşağı ama ne yapalım şimdi? Kim ibadet edecek, kim yatacak onu bilemeyiz. Velakin hakikaten bu mübarek gecelerin kıymetini bilmek lazım. Gafil geçirmemek lazım.